Bu ahir zamanda İslam düşmanları iyice çoğaldı. Allah'a, Resulüne, Kur'an'a edilen düşmanlık haddini aştı. Ve bilindiği gibi çok sayıda Kur'an-ı Kerim yakıyorlar. Hatta bunu bizzat söylüyorlar kendi tweetlerinde, kendi videolarında. İşte şu kadar Kur'an sipariş ettim, yakacağım vesaire gibi. Kur'an yakanlar, Allah'a sövenler, hatta ve hatta ülkelerde artık yasal olmaya başladı biliyorsunuz. Mesela geçenlerde İngiltere'de gördüm. Millet çoluk çocuğunu almış Allah'a küfreden bir yürüyüş ortaya koyuyor. Çocuklar dahi hiçbir şekilde bilmediği, tanımadığı, çünkü akılları bali değil daha, Allah Subhanahu ve Teala'ya küfür ediyorlar. Onlar da buna gülüyor. Böyle bir toplumla karşı karşıyayız. Yani İslam düşmanları iyice haddini aşmıştır. Bir İslam düşmanı ortadan kalksa, yani İslam düşmanlığı olan, İslam'a karşı düşmanlık yapan, Kur'an-ı Kerim'i yakan, Allah'a ve Resulüne söven birisi Müslümanlar tarafından cezalandırılsa ve cehenneme gönderilse, bunun akabinde Kur'an-ı Kerim'e ve İslam'a karşı olan düşmanlık daha da artmaktadır. Bugün bunu özellikle Müslümanların da çok yaşadığı Avrupa, Avrupa bölgelerinde, Avrupa'nın bazı yerlerinde görmekteyiz. Tabii ki Müslümanlar bu konuda hassaslar. Kur'an-ı Kerim'in yakılması, İslam'a karşı yapılan düşmanlık, Allah Subhanahu ve Teala'nın ismine karşı yapılan düşmanlık, Allah'ın Resulü olan, olan Muhammed Aleyhisselam'ın ismine karşı yapılan düşmanlık, ona karşı yapılan karikatürler, ona karşı yapılan, çizilen çirkin resimler. Tabii ki Müslümanların canını çok sıkıyor ve buna hemen müdahale etmek istiyorlar. Fakat Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle öğütlenmiştir. Allah Kur'an-ı Kerim'de İslam'a karşı düşmanlık edenlerin ve Müslümana karşı düşmanlık edenlerin nasıl bir akibete uğrayacağını kitabında bizlere haber vermiştir. Bununla ilgili ayetlere hep beraber göz atalım. Mesela Nisa suresinin yüz altmış sekizinci ayetinde o inkar edenleri ve zulmedenleri Allah ne bağışlayacak ne de onlara bir kurtuluş yolu gösterecektir diyor. yüz altmış dokuzda da Allah onlara ancak içinde ebedi olarak kalacakları cehennem yolunu gösterecektir. Bunu yapmak Allah için pek kolaydır diyor. Şura suresinin iki yüz yirmi yedinci ayetinde de zulmetmekte olanlar nasıl bir inkılaba uğrayıp devrileceklerini pek yakında bileceklerdir buyuruyor Rabbimiz. Bununla ilgili daha nice ayetler Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Ali İmran suresinin on ikinci ayetinde de ey kafirler, hepiniz sonunda yenileceksiniz ve cehenneme sürüleceksiniz diyor.
Yani Müslümanların şunu bilmesi lazım. En kötü yere Allah Subhanahu ve Teala'nın gazabını ve azabını üzerine çeken mekanlara bunlar sadır olmuştur. Yani bu İslam düşmanları, Kur'an-ı Kerim hakaret edenler, İslam'a karşı düşmanlık edenler layıklarını buldular. Bu Müslümanları biraz rahatlatmalı ve gevşetmelidir. Gevşetmelidir derken mücadele anlamında değil tabii ki. Her etki karşısında bir tepkiyi de meydana getiriyor. Biri bir fiil yaptığı zaman tabii ki bir Müslümanın ona karşı kanının kaynaması ve onun cezasını hemen vermek istemesi normaldir. Bu imanın gereğidir. Fakat aynı zamanda sünnetullah gereği zalimlerin cezası bir müddet ertelenmektedir. Kur'an-ı Kerim'den bunu da biliyoruz değil mi kardeşler? Sonuç itibariyle bu Allah'ın sünnetidir. Mesela Allah Subhanahu ve Teala ne diyor ayetinde? Ali İmran Suresi yüz doksan altıda o kafirlerin memleketlerinde dolaşmaları seni aldatmasın diyor. Yani gezip diğer diğer dolaşabilmeleri, elini kolunu sallayarak gezmeleri, istediği şeyleri yapabilmeleri seni aldatmasın diyor. Onlar keyifleri sıra peşi, peşi sıra gezip tozuyorlar ama eninde sonunda bize döndürülecekler ve cezalarını bulacaklar diyor ayet. Nur suresinin elli yedinci ayetinde de kafir olanlar hiç ummasınlar ki yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacaklarını ve yurtları ateştir onların. Dönüp varılacak en kötü yerdir orası diyor Rabbimiz. Son nefesimizde Müslüman olarak ölmek bizim için önemlidir. Bu insanlar kafir olarak, İslam'ın hakikatlerini örten olarak vefat edecekler ve cehennemi boylayacaklardır. Bakara suresinin yüz altmış birinci ayetinde şüphesiz ki, şüphesiz ki kafir olan ve kafir olarak can verenler Allah'ın, meleklerin ve tüm insanların laneti böylelerinin üzerinedir diyor. Bir sonraki ayette de orada ebedi kalacaklardır. Onlardan azap hafifletilmeyecektir. Onlara değer verilmeyecektir. Azapları ertelenmeyecektir diyor. Yine Bakara suresinde iki yüz on ikinci ayette kafirlere dünya hayatı süslü gösterildi ve onlar iman edenlerle alay ederler. Oysa korkup sakınan müminler kıyamet gününde onlardan daha üstün olacaklar. Allah dilediğini hesapsız, sınırsız rızıklandırır diyor. Ali İmran suresinde yüz on altıncı ayette kafirlerin malları ve evlatları Allah'a karşı kendilerine hiçbir fayda sağlayamayacaktır diyor. Bunlar ateşin ehlidirler ve orada ebedi olarak kalacaklardır diyor.
Maide onda ayetlerimizi inkar edip yalanlayanlara gelince onlar alevli ateşin ehlidir diyor. Enfal suresi ellide melekler kafirlerin canlarını aldığında onların hallerini bir görsen, onların yüzlerine ve sırtlarına vurur ve tadın bakalım yakıcı azabı derler diyor. elli birde de bu ellerinizle yapıp takdim ettiğinizin karşılığıdır. Şüphesiz ki Allah kullarına zulmeden değildir diyor. Araf suresinde yüz yetmiş sekizinci ayette de Allah kimi hidayet ederse o hidayeti bulmuştur. Kimi de saptırırsa bunlar hüsrana uğrayanların ta kendileridir diyor. yüz seksen ikide ayetlerimizi yalanlayanları ise hiç bilmedikleri yönlerden derece derece adım adım yaklaştıracağız azabı diyor. Araf suresi yüz seksen üçte yani bir sonraki ayette de onlara mühlet veriyorum. Benim tuzağım pek sağlamdır diyor. Yani bu kafirlere karşı kurulan bir nevi bir tuzak. Buradaki tuzak kelimesi bizim anlayışımıza göre bir tuzak. Yoksa Allah Subhanahu ve Teala normal insanlar gibi pusu kurmuyor haşa. Materyalist bir şekilde olan ayetleri değerlendirmeyelim. Hristiyanların yapmış olduğu hataya düşmeyelim. Yani onlar adım adım, adım kademe kademe azaba yaklaşıyorlar kafirlik yaparak diyor Rabbimiz bu ayetinde de. Dolayısıyla Müslümanlar bunu bilmeli ve ferahlayabilirler. İşleri biraz ferahlamalıdır. Dünyadaki bütün Kur'anları yırtsalar, yaksalar da bu esas itibariyle bir zarar vermez. Şu anda dünyadaki bütün Kur'an-ı Kerimleri yırtsalar, yaksalar bu ne zarar verebilir İslam'a? Kur'an-ı Kerim'in hafızları var değil mi? Hafızları var. Birkaç tane hafız bir araya gelir. Yine Kur'an-ı Kerim derlerler ve bir anda teknoloji de ilerledi. Birkaç günde milyonlarca Kur'an-ı Kerim piyasaya sürebilirler. Yunus suresi elli yediye hiç baktınız mı bilmem. Yunus suresi elli yedide ey insanlar, muhakkak size Rabbinizden bir nasihat, gönüllerde olana bir şifa ve müminler için ve bir hidayet ve rahmet olan gelmiştir diyor. Yani burada kastedilen şey Kur'an'dır. Dolayısıyla da yani bu şekilde Kur'an-ı Kerim'i yırttılar, yaktılar, bize zarar verdiler diye düşünen insanlar bu ayeti pek okumamışlar herhalde. Ne yaparlarsa yapsınlar Allah'a ve onun dinine bir zarar verebilirler mi haşa? Ne tevafuktur ki, bakın elli sekizde de ne diyor? De ki Allah'ın ihsanıyla, rahmetiyle yalnız bunlarla ferahlanıp sevinsinler diyor. Şimdi demek istediğimi daha iyi anlatabilmiş oldum sanırım. Bu onların derleyip topladıklarından daha hayırlıdır diyor. Yani yığmakta olduğu dünyalık şeylerden. Kafirlerin.
Yani Müslümanlar, müminler Allah Subhanahu ve Teala'nın insanlığa verdiği bu lütfu ve rahmetiyle, yani Kur'an'la sevinsinler. Bu Kur'an'a sarılmak, onların to- toplayıp durduğu, yani münafıkların, kafirlerin toplayıp durduğu, biriktirdiği dünyalıklardan daha üstün ve daha iyidir. Dolayısıyla da bu Kur'an öyle bir Kur'an'dır ki sadece bildiğimiz anlamda bir kitap değil, bizim insanların, yani inananların gönüllerine nakşettiğimiz bir ilimdir, bir nurdur diyor Allah. Dolayısıyla da İslam'a ve Kur'an'a karşı düşmanlık edenler elbette cehennemin dibini boylayacaklar. Müslümanlarsa eğer doğru olurlarsa, Allah'ın dinine uyarlarsa ve Allah'ın rahat, rahmetiyle, lütfuyla eğer kendileriyle birlikte olurlarsa, Kur'an'ın hükmüyle hükmederlerse, yalnızca Allah Subhanahu ve Teala'ya dayanıp güvenirlerse onlar kazananlardan olacaklar. Allah Subhanahu ve Teala bizlere bunu söylüyor. Dolayısıyla da kafirler dünyadaki bütün Kur'anları yaksalar da, bütün İslami kitapları yakıp yıksalar da İslam'a karşı verecekleri bir zarar yoktur. Böyle bir şey düşünmek materyalist bir anlayıştır ve Allah Subhanahu ve Teala'nın bizim müjdelediği şeyden haberdar olmamanın bir getirisidir. Unutmayalım ki Kur'an sadece bildiğimiz anlamda bir musaf, bir kitap değildir. Yakıldığı zaman ortadan kaybolacak. Kur'an kalplere kuvvet ve gıda, ruhlara şifadır. Kur'an kalplere kuvvet ve gıda, ruhlara şifa olmakla birlikte aynı zamanda gıdanın ta kendisidir. Çünkü gıdanın tekrarı kuvveti arttırır. Tekrar etmede ki Rabbimizin emridir. Bu tekrar etmekle birlikte daha meluf ve daha menus olduğundan lezzeti sürekli artmaktadır. Allah Subhanahu ve Teala İsra Suresi seksen ikide ne diyor? Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indirmekteyiz. Zalimlerin ise ancak zararını arttırır.